Hah, on. Merhabalar. Evet. Evet, şimdi sizlerle birlikte evet kişisel gelişim ve farklı temizlik konusunda en ilgi çekici olan yorumlarımızı sizlerle birlikte derledik. Bu, bugün sizlerle bu kağıt hakkında olarak konuşmak istiyoruz. Ben bunu neden yaptım ve yapımının da bir sebebi var mı? Bunun hakkında çok farklı konuşacağız. Öncelikle videomuza başlamadan önce aşağıdan ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Oh, tamam mı? Yaptığınızı görür gibiyim. Öyleyse şimdiden başlayabiliriz. Neyse. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar öncelikle farklı olan konular olarak bizim e, çok çalışmamız gereken e, şahane bir kural var. Birinci olarak tam burada görmüş olduğunuz gibi e, düzenli olarak şekilde evet, birinci adım olarak kişisel temizliğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bu temizlik ise şundan geçer. Çok fazla olarak ellerimizi sık yıkamak aslında iyi gelebiliyor ama onun dışında olarak e, zorlayıcı olan tarafları ve kısımları var. Onu sakın ama sakın unutmayın. Biz de söylediğimiz gibi zaten evet tam olarak da bizler için bahsediliyor. Ama kesin olarak sizlerden de söylediğimiz gibi asla ama asla sakın bir sakın bir sonuç gerçekleştirmediğimizi ve bunun evet, bunun bir zorluğunun da olduğunu sakın ama sakın unutmayın. Zaten evet bir temizlik olmasa biz de olmayız. Burada gö- görmüş olduğunuz gibi. Evet, gelişim olarak bakın. Evet, temizlik dedik mesela işte ne bileyim saç temizliğim deriz, koltuk altını deriz artık. Hangi durumlar olursa olsun her yönden olan bir temizlik önemlidir. İşte fakat size söylediğim gibi onca temizliği yapmanız için zaten bir e, belli belli unsurlar olarak evet bütün önlemleri almanız çok önemli. Siz de alıyorsanız bunları daha bir evet, daha yüksek veya olumlu bir düşünce seçeneğiniz yoktur. Evet, ne yapalım yani, ağzı bantlayalım mı? Hmm, hiç gerek yok. Bunlar için zaten bildiğimiz gibi. Ama söylediğimiz o amaç olarak hmm, kesinsel olarak bakın tam bu resimde de olduğu gibi en düzgün olan düşünceler tam bizim için geliyor. Hmm, yalnız ışığım artık düzelmiş gibi. Eskiden daha fazla çıkıyordu. Fakat şimdi artık düzeldi. Kesinlikle baktığımız gibi işte kişisel temizlik bizler için önemli olarak geliyor. Orada size söylediğim gibi niye böyle şekilde olarak yayınlandıysa ona bağlı olarak devam etmesi gerekir. Değil mi? Of. Hiç zaman geçmek bilmiyor. Ama benim için zamanın her zaman bir önemi değeri var. İşte gördüğünüz gibi bu evet iki adım evet iki adımdaki bu çizelgemiz sizler için önemli bir hale gelecek. Ve kesin olan şekilde daha temizlenmesi için de bir problemi olur mu artık? O bana kalmış değil. Ama umarım sizler için de Yararı vardır. Bakınız, evet. Burnumda da fazla bir temizlik yok. Bakın temizlik olmadığı için sürekli kaşıntı geliyor. Ondan dolayı da bir şey yok bakın. Ova. Her neyse, size söylediğim gibi işte bu kadar fazla durum varsa sizler için de eminim emin yollarla veya bu güçlü olaylar hakkında sizlere bir duyuru yapmışımdır. Kesinlikle olabilir ya da olmaz mı onu düşünmem. Ancak işte tam da önemli olan söylediklerimizin kat et ve arfiyan yapmak değil, isteyerek yapabilmek daha önemlidir. Evet. Evet, insanları kendinizi iki adımda temizleyebilmek çok sağlıklı oluyor. Evet, kendinizin de olarak hijyen kurallarında uymanız bu büyük bir önem arz ediyor. Evet, yani aslında kendiniz bu iki adımda ilerlemek zorunda değilsiniz. Kendi çizelgenizi de yapıp kendiniz üzerinden ilerletebilirsiniz. Ama bunun için de tabii evet zor adımları ve şartları var. Onları yapmazsanız da değil. Ancak işte tam da buradan bahsedil-, bahsedildiği de üzere kesin ve en emin adımlarla her zaman insanları düzeltebilmek mümkün. Bu mümkünlüğü de asla boşa çıkartmayın. E söylediğim gibi sizler de söylediklerime uyarsanız kesinlikle olarak sonuçlarına varırsınız. Bu durumlar adına da sizlerden teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Öyleyse evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.